Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ufak bir paket açılışı yapmak istedim. üç tane Merlin Hobby Box iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç, iki tane de Match Attax özel seri Limited Edition kartların bulunduğu paketlerden açmak istiyorum. Hemen açalım isterseniz. Önce Match Attax serisini açalım. Match Attax serisi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun ait. Evet, ilk kartımız Rafael Leao, Artist of the Game Limited Edition serisi. Zinedine Zidane yine Artist of the Game serisinden. Çok güzel kart. Timo Werner, McRoy, John Stones, Remiro, Real Sociedad, Kaptan serisi, Calabria ve Legendary Moment Oliver Kahn. Tam bir kaleci paketi olmuş. Çok güzel. Diğer paketimize geçelim. Burada da bizi Pavel Nedved karşılıyor. Limited Edition serisinden. İkinci kartımızda Bruno Fernandes. Orkun Kökçü, Diego Carlos, Robertson, Andy Robertson, Liverpool, Hatate, Carrasco, yani Carrasco ve Next Gen Warren Zaire Emery.
Göstermek gerekirse Carrasco'yu da böyle koyabiliriz. Match Attax iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört paketinden çıkanlar bunlar da. Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Merlin Hobby paketlerini açalım. Leroy Sané, Gavi, Gabriel Jesus ve Breel Embolo Refractor. İkinci paketimizde Xavi Simons bizi karşılıyor. Arkada güzel bir kart var gibi duruyor. Mathys Tel, Frenkie de Jong ve tahmin yürütmeye çalışalım. Dusan Vlahovic. Çok güzel bir dizayn. Mükemmel detaylar. Numarasız bir kart ama çok hoş bir kart. Gerçekten çok hoşuma gitti. Dusan Vlahovic. Son paketimizi açalım. Pedro Gonçalves karşılıyor burada da bizi. Yine burada bir güzel bir kartımız var. Benjamin Sesko, Merlin serisinin esprili kartı Quentin Merlin. Ve burada Tommaso Pobega iki yüz yetmiş beşe kadar numaralı on bir numara. Yine mükemmel bir dizayn. Görmek isterseniz şu şekilde. Evet arkadaşlar. İki tane Match Attax serimizden dört Limited Edition kartımız ve diğer kartlarımız çıktı. Bir tane Legendary Moment kartımız var. üç hobi setimizden de bir tane Refractor, Breel Embolo, bir adet Vusan, Dusan Vlahovic. Çok güzel bir kart, mükemmel bir dizayn. Ve yine aynı güzellikte bir dizayna sahip Tommaso Pobega. iki yüz yetmiş beşe kadar numaralı on bir numara. Kısa açılışımız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve yorumlarda görüşmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.